Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün 25 Şubat Pazar. 25 Şubat 2024. Bahar gibi güzel bir hava var. İzmir Bergama. Şöyle gün batımı artık. Yerimiz Bergama merkeze 2 kilometre. Bugün İspanyol zeytini Arbequina fidanlarımızı 81 tane toprakla buluşturduk. Şimdi onları bir göstereceğim. Yani şu an toprağın üstünde yaklaşık 40 santim falanlar. 40-45 santim var. Can suyunu verdik. 5'er litre can suyu verdik bugün. Şöyle. Şu şekilde 9 sıra ektik. Burada ağaçlarımız var, meyve ağaçlarımız. 9 sıra böyle. 9 sırada böyleleme. 81 adet çubuklarımızı diktik. Şimdi son olarak bağlamalarını yapıyoruz. Gövdelerini lastikle bağlıyoruz. Hani kaba tabirle don lastiği. Şu şekilde.
Sertifikalı. Yaklaşık 2 yaşına yakın aldığımız ağaçlar 65 santim 70 santim boyunda. Tabi hepsi bir boy değil de çoğu bu boy. Tabana birer avuç, yani bir iki avucumuzla bir avuç köklendirici kullandık. <clears throat> Çukuru açınca tabana attık onu. Bu şekilde 81 ağacımız hazır. Bakalım takibini yapacağız. Şöyle. 4'e 2 ektik. 4. Hatta pardon, 4'e 2,20. Şu şekilde 2,20. Bu genişlik 4. 4'e 2,20. Böyle 4. <clears throat> Bu aralarımız 2,20. Burası da amcaoğlumun, yakın akrabam. O da 4'e 2 dikmedi. Trilye gibi 4'e 4 dikti. Baklava dilimi şeklinde üçgen olarak. Ona da bir bakalım. <clears throat> O da 2 gün önce dikti. Bugün pazar. Cuma günü dikti o. Bugün şöyle bir can suyu verdi. Aynı şekil İspanyol Arbequina zeytini.
O tabana gübre atmadı. Hiçbir şey atmadı. Şu şekilde. Böyle de 4'e 4. Şu şekilde de 4'e 4. Yani her taraftan 4 bırakarak. O da 40 ağaç dikti. Manisa 40 ağaç değil de rakamlı olan 40 adet İspanyol zeytini Arbequina ağacı dikti. Bakalım, takip edeceğiz. Çok teşekkür ederim. İzmir Bergama'dan 25 Şubat Pazar gününden, 25 Şubat 2024 Pazar gününden bir hatıra kalsın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.